Seni bilmem ama ben kararlıyım. Şu garip sevdadan cayalım gitsin. Bu aşkta senden çok ben zararlıyım. Bir kumar oynadık diyelim gitsin. İçimde bir his var benden pes diyor. Olmayan duadan ümit kes diyor. Madem ki bahtımız böyle istiyor, kaderin emrine uyalım gitsin. Seninle burcumuz tutsaydı keşke. Aslanlar bir başka, yengeçler başka. Yarını olmayan hayırsız aşka. Ayrılık nikahı kıyalım gitsin. Farziyet ki bir rüya gördük ikimiz. Gerçekte bu hissi tanımadık biz. Böyle bir masalı yaşamadık biz. Bir varmış, bir yokmuş. Sayalım gitsin. Maliket feleğin elinden çıkmış. Dünyada başka bir terzisi yokmuş. Kerem'i, Aslı'yı narına yakmış ateşten gömleği giyelim gitsin. Kirya ki gönlümde olmasın kuşkun. Tek sana müptela, tek sana düşkün. Ardından bir ağıt yakalım aşkın. Adını elveda koyalım gitsin. İçimde bir his var. Benden pes diyor olmayan duadan ümit kes diyor. Madem ki bahtımız böyle istiyor, kaderin emrine uyalım gitsin. Seninle burcumuz tutsaydı keşke. Aslanlar bir başka, yengeçler başka. Yarını olmayan hayırsız aşka, ayrılık nikahı diyalım gitsin. Farz et ki bir rüya gördük ikimiz. Gerçekte bu hissi tanımadık biz. Böyle bir masalı yaşamadık biz. Bir varmış, bir yokmuş. Sayalım gitsin. ki gönlümde olmasın kuşkun Tek sana mühtela, tek sana düşkün Ardında bir ağıt yakalım aşkın Adını elveda koyalım gitsin Adını elveda koyalım gitsin Yine muhteşem bir şiir Cemal Safi'den ayrılık nikahı dedik sevgiyle hoşça kalın